Yüzü kızarmadan rahatça yalan söyleyen biri neden böyle davranır? Bu sorunun yedi temel sebebine şimdi birlikte bakalım. Cezadan kaçmak için yalan söyleyen kişi, zamanla yalanı kendini ifade etmenin bir yolu haline getirir.
Olduğundan farklı görünmek isteyen kişi, kabul görmek adına gerçek benliğini saklayıp hayali bir kimlik yaratır.
Başkalarını yönlendirme isteği, bireyin gerçekleri bilinçli şekilde çarpıtmasına ve yalanı stratejiye dönüştürmesine neden olur. Empati eksikliği olan kişi, yalanın etkilerini umursamadan onu sıradan bir iletişim şekli olarak kullanabilir. Yalan söylemek refleks haline geldiyse, kişi artık gerçeği bile düşünmeden otomatik olarak yalan üretir.
Zararsız gibi görünen küçük yalanlar, zamanla güveni kemirir ve ilişkilerin temeline zarar verir.
Gerçeklik algısı bozulan birey, yalan ile gerçeği ayırt edemez ve çoğu zaman yalanına kendisi de inanır. Yalan sadece dudaktan çıkmaz. Bazen bir bakışla, bazen de sessizlikle örülür. Sizce en tehlikelisi hangisi olabilir?
Özgür bir zihin için Yedi de Yedi kanalına abone olunuz. Haydi sen de atla.
Yedi de Yedi kanalımıza abone ol. Biz buradayız, seni de bekliyoruz.
Hayatın karanlık yanlarını yedi metaforda tanıyacağız. Her biri bir anahtar. Çözmek için.
Dipsiz kuyu, girdap, bataklık, mayın tarlası, uçurum, çöldeki serap, ilkel mağara.
Tüm yollar kendine çıkar anladığında.